Herkese selamlar arkadaşlar, bugün Minecraft'ta nasıl kurulur onu göstereceğim. Kurmuş olduğum dosya yöneticisinin ismini açıklamada verdim. İndirdiğiniz modun sonuna mcaddons yazmanız gerekiyor, yoksa olmaz. Buradan Minecraft'ı seçin. Yanlış dosyaya tıkladım, o yüzden olmadı, tekrar yapalım. Buradan Minecraft birinci seçin. Gördüğünüz gibi oldu. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.